Ben Can Özsoy. 2001 yılından beri Beylikdüzü'nde faaliyette olan Beylikdüzü Cem Emlak firmasının sahibiyim. Bugün siz değerli takipçilerimizden gelen emlak firmalarının hizmet bedeli nedir sorusunu cevaplayacağız. Bu soruyu cevaplamadan önce bilmeniz gereken önemli husus, emlak firmaları alacağı hizmet bedelini kendileri belirleyemez. Bunu belirleyen Emlakçılar Odası'dır. Emlakçılar Odası'nın belirlemiş olduğu rakam alım ve satım işlemlerinde alıcıdan ve satıcıdan %3'tür. Kiralama işlemlerinde ise bu tutar senelik kira bedeli üzerinden %12 hesaplanıp emlak firmasına ödenir. Daha fazla soru için bana beylikdüzücememlak.com adresinden rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.